Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'teki önemli tekliflerin yanı sıra genel kriptodaki, Türkiye kriptosundaki son durumu, Bitcoin ilerleme yönelik detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayalım. Abonelikleriniz bizler için önemli. İlk olarak baktığımızda Luna Classic fiyatlarının dün gün içerisinde 4.064'lere kadar neredeyse bir iğneleme attığını, ardından 4.060'lara tekrardan çekildiğini görüyoruz. Bu ufak hareketlenmenin yine bizlere pozitif etki ettiğini söyleyebiliriz ancak bazı yatırımcılar tarafından yine manipülasyonlar, FUD haberler gündeme gelmeye sık sık devam ediyor. Bunların etkisinde de ister istemez kalıyoruz. Baktığımız zaman Luna Classic Pumping işlemleri burada da bizim gündemimize geldi ki bu ufak yükseliş bile Luna yatırımcılarını ciddi anlamda heyecanlandırdı. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar çok fazla Luna Classic yatırımcısı, Luna yatırımcısı var. Özellikle Türkiye'de de zaten bunun sayısı cidden fazla. Buna zaten yönelik detayları ilerleyen dakikalarda paylaşacağım sizlerle. Önemli bir teklif Luna Classic teklifi 11.766'ya evet oyu verdim teklifi geldi burada Launch Out Luna Classic tarafından. Neden olarak baktığımızda yazılım yükseltme, iyileştirme yönetişim, gelişim sorgu yetenekleri, teknik iyileştirmeler gibi bazı nedenleriyle birlikte de bu teklife evet oyu verdiğini bizlere paylaşmış durumda. Aynı şekilde Hexagon, yani eski adıyla Terra Classic tarafından yapılan öneri Luna Classic tarafından versiyon 2.2.1 yükseltme teklifini artık oylamaya sunulduğunu bizlerle paylaşmış. Terra Rebels bildiğiniz üzere yeni adıyla Hexagon olarak bizlerin karşısına çıkmıştı ve bu teklifi burada bizlere sunulması tabii ki akıllardaki soru işaretlerinden bir tanesi, çünkü Hexagon hala tam anlamıyla kendine olan güveni sağlamış durumda değil. Bunlar da bizleri ister istemez fazlasıyla etkiliyor. Luna Classic kısmından çıkıp genel kriptoya baktığımızda arkadaşlar Türkiye nüfusunun yarısından fazlası şu anda kripto sahibi olduğunu burada bizlere yabancı kaynaklar tarafından da gündemimize gelmiş durumda. Artık Türk nüfus kripto üzerindeki aidiyeti hissetti ve ciddi anlamda alımlar gerçekleştiriyor. Özellikle Luna Classic topluluğu içerisinde çok fazla Türk yatırımcısı olduğunu biliyoruz ki geçtiğimiz gündemde Türkiye'ye yönelik bir tweet Binance tarafından gelmişti. Binance CEO'su CZ'nin de zaten sırf Luna Classic'teki topluluk çoğunluktan kaynaklı bu tweet'i attığını söyleyen iddialar da vardı. Tabii ki buna yönelik detaylar ilerleyen tarihlerde bizlerin karşısına daha net çıkacaktır diye düşünüyoruz. Hızlı bir şekilde Baby Doge'a bakalım. Baby Doge artık yapay zeka görüntüsü oluşturucuları memleri serbest bıraktığını ve diğer özelliklerin yanı sıra Baby Doge'da yapay zeka yardımcı programları ekleyen basit istemlerle talep üzerine viral memler, NFT'ler oluşturun diyerekten gelişmelerini bizlere sunmuş ve dün gün içerisinde Baby Doge tarafındaki önemli hareketlilikler gerçekleşmiş durumda olduğunu da ekstra olarak Baby Doge severleri belirtmek isterim.
Genel kriptoya baktığımızda sizlere sık sık belirttiğimiz 25.000 yatay kanalında belirliyor ve bizler için 25.250-25.300 bantlarının önemli olduğunu burada sizlere zaten çizerek göstermiştik. Ancak bizlerin yükseliş beklentisi olduğunu her seferinde sizlere diyoruz ve ABD tarafından, Fed tarafından ve SEC tarafından gelecek pozitif veriler ile birlikte bizlerin karşısına bir yükseliş gelme ihtimalleri bulunuyor. Ancak buradan her zaman pozitif veri almıyoruz ve piyasadaki dalgalanmanın bir süre daha sürecek gibi duruyor. Özellikle 24.000 bantları bizler için kritik arkadaşlar. Bu bantlara kadar bir gerileme ihtimalimiz bulunuyor önemli analizciler tarafından. Yine bu tarz son dakika gelişmeler, önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.